Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber S L E G sıfır bir model kapı sensörünün kurulumunu yapacağız. Bu seride bütün Tuya ürünlerini sırayla kurulumunu yapacağım arkadaşlar. Daha sonra senaryolarını da yapacağım. Ee, videolar içinde hangi ürünü kurmak istiyorsanız kurulumuna bakarsınız ve senaryolarını da yorum olarak yazarsanız elimden geldiğince bütün senaryoları birbiriyle uygulamaya çalışır. Videolarını eklerim arkadaşlar. Şimdi S L E G sıfır biri kutusunu açıyorum ve kurulumunu yapıyorum. Biraz önce kurulumunu yaptığım için kutudan çıkarmıştım. Kutudan bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Kapı sensörü ve manyetiği. Ürünü kurmadan önce burada dikkat ettiyseniz böyle bir çıkıntı olacaktır. Yani kilit kısmı bu tarafta yok. Buradan basıyoruz ve ürünü bu şekilde çıkarıyoruz içinden. Ve burada bir pil boşa gitmesin diye bir manyetik, e, yani yalıtkan bir malzeme konulmuş. Şu anda cihazımızı kurmak için bu led ışığının sürekli yanıp sönmesi gerekiyor. Bu şekilde ki yanıp sönmüyorsa eğer burada küçük bir buton var. Buna basılı tutmanız gerekiyor. Bu şekilde yanıp sönerken arkadaşlar telefonumuzu açıyoruz. Tuya uygulamasını açıyorum arkadaşlar. Cihaz ekleye tıklıyorum. Burada güvenlik koruma yazıyor. Wi-Fi sensöre tıklıyorum. Ve burada telefonumuz hangi Wi-Fi'ye bağlıysa onun parolasını giriyoruz. Benim Wi-Fi'm güvenlik Wi-Fi. Wi-Fi'sini giriyorum. Siz de Wi-Fi'niz hangisi ise hangi Wi-Fi ile eşleştirmek istiyorsanız onunla eşleştirirsiniz. Wi-Fi'ye bağladıktan sonra buraya geliyorum. Güvenlik sek, burada şifremi giriyorum.
Burada resetimizi istiyor. Şu anda ışık söndü. Tekrar basılı tutuyoruz ki arama moduna girsin diye. Şimdi hızlı hızlı yanıp sönmesi gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi iki seçenek çıktı. Hangisi gibi yanıyor? Yavaş mı yoksa hızlı mı yanıp sönüyor diye. Bir kez daha on saniye basılı tutalım. Gördüğünüz gibi şu anda ışık hızlı hızlı yanıp sönmeye başladı. Ve sağ taraftakine tıklıyoruz. Evet, şu anda telefonumuzla eşleşmesi yapıldı, algıladı. Şimdi e, doğrudan server ekleme işlemini yapmakta. Evet. İstediğiniz bir isim verebilirsiniz buna buradan. İsterseniz A kapısı veya kapı sensörü bir tane kullanacaksanız A kapısı gibi isimler verebilirsiniz. Tamamlandı diyorum. Ve kapı şu anda açık diyor. Bunu bu şekilde kapatalım. Önce bu tarafı takıyoruz yerine arkadaşlar. Bakın. Böyle alta gelecek şekilde. Sonra bu şekilde oturtuyoruz yerine. Şu anda bakın kapattım diyelim. Kırmızı ışık üzerinde yanıyor ve kapı kapandı diyor ve bildirim de geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Açtığımda bakın Wi-Fi'sini algıladığı gibi hemen Tuya'ya bildirim olarak düşüyor. Burada geçmişini görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kapı kaç kere açılmış, kapanmış veya saat kaçta kapı açılmış. Hepsini görebilirsiniz. İçindeki pilin kalan miktarını buradan görebiliyorsunuz. Hangi uyarıları versin diye buradan da izinleri açabiliyorsunuz arkadaşlar. Evdeki, yani bu telefona kurduğunuz başka bir telefona da kurmak istiyorsanız, şu anda bunu kapatalım, böyle kalsın bir. Başka bir telefona kurmak istiyorsanız buradan paylaşılan cihazlar kısmına tıklıyorsunuz. Bir geri gelelim önce, buraya nasıl geldik?
Üzerine tıklıyoruz. Buradaki üç noktanın üzerine tıklıyoruz. Ardından paylaşılan cihazlara geliyoruz. Paylaşım ekleye tıklıyoruz. Bir kişi ile paylaşım kuracaksak bir kişi veya beş kişi ile kuracaksanız beş kişi ile. Daha fazlaya tıklayıp WhatsApp'tan, tabii şu anda bu telefonda WhatsApp yüklü değil ama WhatsApp'tan veya mesaj yoluyla bir link gönderiyor arkadaşlar. Ee, o linke tıkladıklarında otomatikman zaten Tuya yazılımını indirip orada ayrı bir hesap oluşturup oraya ekleyebilecektir artık cihazı. Ee, bir sonraki bölümde farklı bir cihaz ekleyip ve hazırda bir kişinin istediği senaryo bulunmakta. O senaryonun tanımlamasını yapacağım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.